Süreniz 15 dakika.
Şimdi okumadınız bu yasayı dedim. Onu sineye çektiniz. Yani hiçbir zaman böyle bir üslup takınmam ama yani lütfen gidin artık bu meclisteki yasama uzmanından, hukuk uzmanlarından biraz bir şeyler öğrenin arkadaşlar. Yürürlüğe giren bir yasayı ve yürürlükte olan bir yasayı yasa gücünden kararnameyle kaldırmaktan bahsediyorsunuz. İsteseydik diyor 97. maddeyi ki 1 Ocak 2022'de yasa yürürlüğe girdi. Ben yasa gücünde kararnameyle yürürlükten kaldırırdım. Ertelerdim kendi yürürlüğe girişini yasanın. Hadi erteleyeydin, bütçeyi nereye göre hazırlayacaktın? O bir yasada kalktı. Hadi anayasada der ki yasayla hazırlanır bütçe. Nereye göre hazırlayacaktın? Yani bu şekilde kibarca konuşayım ama çocukça konuşmalarla bu ülke yönetilmez arkadaşlar. Tamam. Yani siz yürürlükte olan yasaları artık kafanıza göre yasa gücünde kararnameyle yürürlüğe giriş tarihi 1 Ocak 2022 yazar ve sen kararnameyle yürürlükte olan yasayı ben istesem kararname yapar ertelerdim yürürlüğe girişini. Ya gidin ha, burada hukuk yasama uzmanları var, danışın ya Allah aşkına ya. Yani çocukça çocukça konuşmalarla bize bütçe yasa tasarılarının üzerine konuşma yaptırırsınız. Bu bir. Yani bir neymiş? Anlatalım, halkımız da bilsin. Yürürlükte olan bir yasa ve o yasaya göre hazırlanan başka bir bütçe de ortada yokken sen öyle yasa gücünde kararnameyle onun yürürlüğe giriş tarihini erteleyemem. O yüzden zaten 1 Ocak 2021'de yürürlüğe girecekti bu yasa ve 31 Aralık 2020'de yürürlüğe girişini erteledi. Sayın Olgun amcaoğlu Maliye Bakanı'ydı o dönem galiba. Ama yasa yürürlükte değilken yürürlüğe giriş tarihi ertelendiydi. Yok ki yasa yürürlükteyken yürürlüğe giriş tarihi ertelenecek. Yani bu zihniyetten de beklenik. Tamam, bir itiraz ettim mi? Bir itirazda bulunmadım. Şimdi şu soruma cevap alamadım. Alamayacağımı da biliyordum. Elimizde tek bu yasa var ve bu yasaya göre uygulama yapıyoruz diyorlar. Müstakil kuruluşlar. Müstakil kuruluşlar Temmuz sonuna kadar bütçelerini meclise gönderecekler. Hani nerededir müstakil kuruluşların bütçeleri? Bir tek mahkemelerle Sayıştay'lığın geldi. Kamu Hizmeti Komisyonu, Ombudsman, Hukuk Dairesi yani savcılığın bütçeleri nerede? Orta vadeli plandan bahsetmiyorum ha. Şu bu gece yarısı 11 saat kaldı. 11 saat sonra en geç meclise gönderme iddiasında olduğunuz bütçede yer alacak olan Hukuk Dairesi, Kamu Hizmeti Komisyonu, Ombudsman'ın bütçeleri var ya, onların önce bu meclise gelmesi lazımdı Temmuz sonuna kadar. Niçin gelmedi? Ben bunu soruyorum.
Bütçenin hazırlanmasına ilişkin usullerin yasayla düzenleneceği Anayasa 92'de yazıyor. Ve o bütçenin hazırlanmasında baz alacağınız yasa size Temmuz sonuna kadar buraya gelecek diyor. Son olarak şunu söyleyeceğim. Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Açın o telefonları, yazın 41/2019 mahkemeleri.net'te ve okuyun biraz. Bak okuyun. Okumuyorsunuz. Size orta vadeli plan çerçevesinde hangi bütçe tasarısının meclise geleceği yazıyor? Merkezi Devlet Yönetimi bütçe yasa tasarısı. Merkezi Devlet Yönetimi bütçesi yasada ne olarak tanımlanmıştır Sayın Maliye Bakanı? Ne olarak tanımlanmıştır? Cetvel 1, cetvel 2, cetvel 3, cetvel 4. Orta vadeli program baz alınarak meclise gelecek bütçe yasa tasarısında eğer iddianız doğruysa bu 4 cetvelin orta vadeli programa göre hazırlanıp bütçe yasa tasarısında içinde olması lazım. Siz diyorsunuz ki orta vadeli program hazırlanmadı. O yüzden cetvel 2, 3'ü, 4'ü göndermiyorum. Cetvel 1, onu gönderirim. Nereden alırsınız bu hakkı kendinizde ya? Eğer yasa size orta vadeli program olmadan ben cetvel 2, 3 ve 4'ü meclise göndermem diyorsa, bu dayandığın ve bu bir yorum değil, yasanın amir hükmü çok açık ve net, madde 29 ve madde 23 de merkezi devlet yönetimi bütçesinin nereden oluştuğunu tanımlıyor. Peki siz hükümet edenler nereden bu yetkiyi alıyorsunuz ve bakanın dediği orta vadeli program yok diye ben cetvel 2, 3'ü, 4'ü buraya yollamam derken cetvel 1'i nereden yetki alıp bu program yokken bu meclise gönderme hakkını kendinizde buluyorsunuz? Bunun cevabını istedik ya, bir şey istemedik ki. Orta vadeli programın Sayın Erkut Şahin'in dediği gibi hazırlanması gerektiği konularına bile girmiyorum. Sizin bu gece yarısı göndermek zorunda olduğunuz tasarının içerisinde olmamayı dayandırdığınız cetvellerin dayanma gerekçesi göndereceğiniz yasa tasarısı içinde geçerlidir diyorum. Eğer onu göndermediysen o birini de göndermeyeceksin ya da gönderdiysen diğer cetvelleri de göndereceksin. Neden? Çünkü şeffaflık istiyoruz. Vakıflar İdaresi'nin bütçesi resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girer. Yeni Boğaziçi Belediyesi ile Bakanlar Kurulu resmi gazetede ekte yayınlanan protokol çerçevesinde bir anlaşma yapar. Ama ne ekler ne de kurumların bütçeleri devlet basım evine bile gitmez ha.
Sadece ektedir. Ekten Bakanlar Kurulu'nun koridorlarında kalır. Resmi gazetede hukuken bile yayınlanmıyor. O yüzden buraya bu yasa tasarısını yapılırken ve burada oy birliğiyle bu yasa geçerken artık bunlar yaşanmasın. Kurumlar başına buyruk hareket edemesin. Genel bütçe görüşmeleri varken onların da en azından genel gelir giderleri, cetveller genel bütçenin içerisinde yer alsın diye bu yasa yapıldı. Ve neden bu cetveller yok Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun, Vakıflar İdaresi'nin, TAK'ın, TÜK'ün saymakla bitmez dediğimizde orta vadeli program yok. Hangi madde? Madde 29. Madde 29 sana devletin genel idari yönetimini de orta vadeli program yoksa meclise yollayaman der. Onun yetkisini nereden buluyorsunuz diye soruyorum. Cevap yok. Bahsedilen isteseydik yasa gücünde kararnameyle biz ertelerdik yürürlükteki yasanın. Ve arkadaşlar, devlet yönetildiğinizi iddia edersiniz. Çocuk oyuncağı değil bu işler. Biraz açıp okuyun lütfen. Teşekkür eder, saygılar sunarım.